Anksiyete, kaygı bozukluğu nedir? Anksiyete ile başa çıkmak için neler yapmalıyız? Anksiyete, kaygı bozukluğu, tehdit veya stres durumlarında ortaya çıkan normal bir tepkidir. Birçok kişi zaman zaman anksiyete hissi yaşayabilir. Ancak bazı durumlarda anksiyete sürekli veya aşırı hale gelebilir. Anksiyete bozukluğu, bu sürekli ve aşırı anksiyete halini ifade eder. İşte anksiyete ile başa çıkmak için bazı öneriler. Derin nefes alma teknikleri, stres seviyelerini düşürmeye ve vücuttaki kas gerginliğini azaltmaya yardımcı olabilir. Derin nefes almak, anksiyeteyi hafifletmek için etkili bir yöntemdir. Gevşeme egzersizleri, yoga, meditasyon ve gevşeme teknikleri zihni sakinleştirir ve anksiyeteyi azaltabilir. Sağlıklı yaşam tarzı benimsemek, düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı beslenmek ve yeterli uyku almak anksiyeteyi yönetmeye yardımcı olabilir. Stresi yönetmek, stresi azaltmak için stres yönetimi tekniklerini uygulayın. Bu, anksiyeteyi kontrol altına almanıza yardımcı olacaktır. Olumlu düşünce kalıpları geliştirmek, kendinizi olumsuz düşüncelerden korumak için olumlu düşünce kalıpları oluşturun. Anksiyete ile başa çıkmak için profesyonel yardım almak da önemlidir. Uzmanlar, terapi ve danışmanlık seçenekleriyle anksiyeteyi yönetmenize yardımcı olabilirler. Unutmayın ki her birey farklıdır, bu nedenle kişiselleştirilmiş bir yaklaşım benimsemek önemlidir. Dilerseniz bizimle iletişime 0544 724 36 50 geçerek bu süreçte profesyonel destek alabilirsiniz. MyLife Psikolojik Danışmanlık Koçluk Merkezleri.